Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu anda çok hızlı bir, sadece gündemle alakalı kısa bir konuşma yapacağım ve gideceğim. Zaten telefonumun hafızası yok. Ayrıca derste çalışmıyorum. Çünkü ne çalışacağım yani? <laughs> Ne çalışayım? Çalışmak, yani neye çalışmak, çalışmam gerektiği hakkında en ufak bir fikrim yok. O yüzden herhangi bir şey açıklanana kadar çalışmayacağım. Öncelikle arkadaşlar bugün video açmamın sebebinin e, yeni işte sistemle alakalı bana birkaç tane soru geldi. Şimdi sistemle alakalı ben de çok fazla bir şey bilmiyorum aslında. Bildiğim tek şey hocaların paylaştığı YouTube ya da Instagram videolarından öğrendiğim şeyler. Ama insanlar onları bile dinlemiyor. Sadece mesela benim yazdığım şeylere yorum yazanlar var. Yani bir hocayı dinleyin değil mi? Beni dinlemeyin. Hocayı dinleyin. Biliyorsunuz K P S S artık öğretmenler için yok. Onun adı A G S oldu ve eğitim bilimlerinin çok azaldığı bir sınav oldu. Yani daha doğrusu şöyle. Bütün derslerin azaldığı bir sınav ve vatandaşlık dersinin kaldırıldığı mı desem. Yani vatandaşlığın içeriğinin değiştirildiği bir sınav. Şimdi vatandaşlık diye bir alan yok sınavda bu arada. Sadece mevzuatlar var. İşte öğretmenlik mevzuatı falan görmüşsünüzdür. üç tane olması lazım. O mevzuatlarla ilgili şeyler çıkacak. Yani aslında şu anki elimizdeki vatandaşlık kitaplarının büyük ihtimal bize artık hiçbir faydası yok. Ve bilin bakalım kim geçen hafta gidip vatandaşlık kitabı aldı? Tabii ki de ben. Hemen onu da göstereyim bir dakika. Hemen geçen hafta aldığım kitapları aldım geldim. Şimdi hemen göstereyim arkadaşlar. Geçen hafta biz TÜYAP'a gittik. TÜYAP'ta işte benim hocam vardı, Ramazan Hoca vardı, Bayram Hoca vardı ve Erdal Hoca vardı. Ve ben Erdal Hoca'yı görünce biz işte Erdal Hoca'ya kitap imzalatmak için vatandaşlık soru bankası aldım ben şunu. Zaten bende yoktu. İşte artık bu kitap imzalattım bu arada. Çok tatlı. Bu arada Erdal Hoca aşırı tatlı bir adamdı ve şey sohbet ettik yani bayağı ilgiliydi. Ama artık bu kitaba benim ihtiyacım olacak mı bilmiyorum. Büyük ihtimal olmayacak. Çünkü vatandaşlık değil mevzuatlar var. Ya aslında o da vatandaşlık gibi ama işte bunun içindekiler yok bence. Bilmiyorum, emin değilim. Kesin bir şey de söylemek istemiyorum. Büyük ihtimal pazartesi yani yarın. Bugün pazar, yarın açıklanacak diyorlar. O yüzden ona göre bir ilerleme yapacağız. Gittim sonra bu tarih kitabını aldım. Bu Hamza Hoca'nın, biliyorsunuz Hamza Hoca WhatsApp'tan yapamadığınız sorulara cevap veriyor arkadaşlar. Sırf onu bildiğim için bu soru bankasını aldım. Aslında yedi iklimden bir şey almayacaktım. Çünkü hocaları gelmemişti. Daha doğrusu Mehmet Hoca cumartesi gelmiş. Biz pazar gittik. E, Ahmet Hoca da hiç gelmemiş işte. Dişlerini yaptırıyormuş diye bir duyum <laughs> aldık. Her neyse işte bunu aldım. E, şimdi hocalar yani Ramazan Hoca'nın demesine göre büyük ihtimalle Osmanlı siyasi tarihi, çağdaş dünya tarihi çıkarılacakmış. E, işte Türk tarihi ve işte inkılap tarihi gibi ağırlıklı olacak diyor. on ile on beş soru arası değişecekmiş. Yani büyük ihtimal çoğu konu çıkarılacak. Çünkü soru sayısı dediğim yani yarıya indirildi gibi bir şey. Evet, yarıya indirildi. Sonrasında Türkçe'de bunu aldım. Türkçe'de zaten hiçbir kaybımız yok. Berk Hoca'yı merak ediyordum. Bunu çözmek için aldım sadece. Berk Hoca'yı çok övüyorlar çünkü. Bir de tarihte şunu aldım. Bu iki bin yirmi dört olmasına bakmayın. Zaten içeriği aynı. Herhangi bir şey değişmeyecek dedikleri için de bunu aldık. Bunu çok merak ediyordum zaten.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları göstermiş olayım. Onun dışında formasyon konusu var. Evet, çok bana gelen formasyon konusu var sınav harici. Şimdi formasyon alıyorum biliyorsunuz şu anda ve formasyon sınavlarımız bu hafta ve ben hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü derslere gittim, yani yarım yamalak dinledim dinlemedim gibi bir şey. Zaten çok da hocalar mükemmel anlatıyor. Wow diyemem. Formasyon alma konusunda bırakmayı düşünüyorum gibi bir durum söz konusu şu an için. Kafamda öyle bir şey var. Çünkü neden? Formasyon almamızın artık hiçbir anlamı kalmadı. Çünkü formasyon almayanlar, mühendisler vesaire, işte bütün mühendislik dalları ya da işte beslenme, diyetistik, fizyoterapist falan, onların hepsinin bildiğim kadarıyla K P S S formasyonu olmadan da girecek. Yani K P S S değil, A G S'ye. Çünkü artık eğitim bilimleri iki senelik o akademi sınavı şey var ya, bölümü var ya, okuma zaman işte iki sene okuyacağız diye biz. O dönemde eğitim bilimleri sınav, e, derslerinin alınacağını söylemişler ve formasyonu olanlar üç dönem, evet formasyon olanlar üç dönem, formasyonu olmayanlar da dört dönem eğitim alacakmış. Şimdi bunun sonucunda ben de formasyonu zaten e, zor zar zor gidiyorum. Gitmek istemiyorum. Alsam mı almasam mı bıraksam mı? Tam ilk sınavlar gelmişken hiçbir fikrim yok. Kafam çok karışık ama bırakmaktan yanayım gibi. Sonradan ama şöyle de olabilir. İşte formasyonları almayı iptal ettik. Formasyon olmayanları almayacağız gibi bir şey de yapılabilir benim şansıma. Ben formasyonu bırakmayı karar verdiğim gün emin olun böyle bir haber çıkar. O yüzden ondan da korkuyorum bir yandan. Bilmiyorum, bakacağız. Büyük ihtimal ilk sınavlara girerim. İlk sınavdaki notlarıma göre devam edip etmeyeceğime karar veririm. Ondan sonra aldığım eğitim kitapları boşuna çıktı. Yani e, Allah'tan çok kitap almadım ben. Yani, yani yine aldım tabii ki. Bayağı para harcadım yani. üç bin küsür lira falan harcamışımdır şu kitaplara. Ama Allah'tan daha da fazla almadım. Çünkü dedim ki var bende. Alsaydım var ya şu an her şey gitmiş olacaktı. Yapmamız gereken tek şey e, pazartesi günü bekleyip her şeyin açıklanmasını beklemek. Onun haricinde kafasında soru olanlar gitsin e, benim hocamın işte YouTube kanalında. Hocalar hepsi tek tek açıklıyor. Orayı açıklamayı dinleyebilirsiniz. Ömer Hoca açıkladı. Ömer Ekici'yi dinleyebilirsiniz. Yani bilmiyorum. Onlar da daha hiçbir şey bilmiyor. Ama herhangi bir eğitim satın almayın A G S ile alakalı. Onu söylediler. Onu da söyleyeyim. Böyle. Bunun dışında da başka söylemek istediğim bir şey yok. Ee, yine yarın okul dönemi başlıyor arkadaşlar. Bir haftalık tatildeydik. Tatilde güzel gezdim. Ve yarın artık yeniden başlıyor. Ve yine bir daha böyle yoğun olduğumuz bir döneme gireceğiz büyük ihtimalle ara tatile kadar. Çünkü ilk başta böyle hani alışma süreci vesaire gidiyordu da şimdi birazcık, birazcık daha yoğun olacak eminim yani. Öyle. Şimdi ben sınıf yönetimi çalışıyorum bu arada. Çünkü ilk işte sınıf, yani sınıf yönetiminden sınavımız var formasyonda. Onun dışında başka bir şey yapmıyorum. Yani Hiçbir şey yapasım da yok. Yok yani. Her şeyin açıklanmasını bekleyeceğim. O yüzden e, ders çalışma vloglarım maalesef henüz gelmiyor. Ayrıca şey e, iki bin yirmi beş K P S S başlıklı değil, iki bin yirmi beş A G S başlıklı videolar gelecek bundan sonra. Umarım yani. Video çekmeyi de e, üşeniyorum. Çünkü e, artık arkadaşlar Reels çekiyorum ben Instagram'a ve Instagram'a Reels çektiğim zaman daha çok izleniyor yani. Böyle YouTube çekmek e, çok emek. Yani e, ekstra bir emek şu videoları çekmek. Yani Reels daha basit mesela, hemen çekip bitiriyorum. Böyle çekmek daha büyük emek ve üstüne izlenmiyor. Ama ders çalışma vlogları atacağım tabii ki de. Çok güzel planlarım var. Umarım hep yaparım yani bu planı. <laughs> Çünkü hep var sadece. Neyse, şimdi çok az bir şey daha söyleyeceğim size. Bana bir hediye geldi. O hediyeyi göstereceğim. Ben bu hediyeyi açtım. Gör, biliyorum içinde ne olduğunu. O yüzden şimdi beraber açalım. Çünkü çok tatlı bir hediye. Burada böyle anı olarak da kalsın istiyorum. E, Sosyopix'ten geldi hediyemiz arkadaşlar. Hemen açalım. Çok büyük bir kutu. Evdeki herkes açtığı için herkes farklı yerlerden açmış yamuk yumuk. Şöyle bir içinde çok tatlı bir not var. Şunu göstereyim. Şöyle. Öğretmenler ilk öğretmenler günümü kutlayan bir not ve içinden şöyle bir tablo çıkıyor. Öğretmenler Günü hediyesi. Çok tatlı. Böyle bir hediye. Sosyopix'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Hatta bunu bir asayım. Öyle bir fotoğraf da çekeyim. Böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen A G S videolarımın gelmesini bekleyin. Stres yapmayın. İzle-, dediğim videoları, e, izleyin. Yarını bekleyin. Yani bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.